Yapabildim kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle basit bir invertör devresi yapacağız. İnvertör devremizde bir adet MOSFET transistör, 2 adet direnç, bir adet trafo ve bir de şok bobinine ihtiyacımız var. Şimdi malzemelerimizi tanıyalım. 220 volt girişi olan, 2 tane 12 volt çıkışı olan bir adet transformatör, bir adet şok bobinine ihtiyacımız var. Bu şok bobinini arızalı bilgisayar güç kaynaklarından sökebilirsiniz. Bir adet MOSFET'imiz var. IRFZ44N, bir adet 150 ohm 1 wattlık bir direncimiz var. 2 adet de 470 ohmluk 1 wattlık direncimiz var. Ben bu dirençleri paralel olarak bağlayacağım. İsterseniz siz 220 ohm değerinde tek dirençte kullanabilirsiniz. Bir de MOSFET'i soğutmak için bir adet soğutucu, MOSFET'i soğutucudan izole etmek için bir adet izolatör ve bir adet izolatörlü civata var. Şimdi devremizin bağlantısına geçelim. İlk olarak MOSFET'i soğutucuya monte edelim. Bir izolatör vasıtasıyla MOSFET'in gövdesini ve soğutucuyu birbirinden izole ediyorum. Şimdi civatada da bir adet izolatör var. Civatayı tutturuyorum. Evet, bu şekilde MOSFET'imizi soğutucuya tutturdum. Şimdi 150 ohmluk direncimizi alıyorum. 150 ohmluk direncimizi MOSFET'in 1 ve 3 nolu bacağı arasına bağlayacağım.
150 ohmluk direncimizi MOSFET'in birinci ve üçüncü bacağına bağladım. Şimdi 2 adet 470 ohmluk direncimizi birbirine önce paralel bağlayacağım. Bunları lehimleyelim. 2 adet 470 ohm'u birbirine paralel bağlayarak buradan yaklaşık olarak 235 ohmluk bir direnç elde etmiş oldum. Şimdi bu direncimizi MOSFET'imizin birinci bacağına bağlayacağım. Evet. İki tane 470 ohm paralel bağlı direncimizi MOSFET'in birinci bacağına bağladım. Şimdi transformatörümüzün bağlantılarına geçelim. Öncelikle şok bobininin bir ucunu transformatörün ortak sıfır ucuna bağlayacağım. Evet. Şu şekilde şok bobinini transformatörün sıfır orta ucuna bağladım.
Transformatörün 12 voltluk diğer ucunu MOSFET'in orta bacağına bağlayacağım. Transformatörün 12 voltluk çıkışına bir kablo bağladım. Bu kabloyu da MOSFET'in orta ucuna bağlayacağım. MOSFET'in ortadaki ucuna bağlıyorum. AC 12 volt çıkışını MOSFET'in orta bacağına bir kabloyla bağladım. Transformatörün diğer 12 voltluk çıkış ucunu da direncimizin diğer ucuna bağlayacağım. Transformatörün AC 12 volt çıkışını direncimizin bir ucuna bağlayacağım.
Transformatörün eksi 12 volt çıkışının bir ucunu da iki tane paralel bağlı 470 ohmluk direncin diğer bacağına bağladım. Bağlantımız şu anda bu şekilde. Şimdi akü bağlantılarını yapmak için gerekli kabloları bağlayalım. Akünün artı volt giriş ucunu şok bobininin diğer ucuna bağlayacağım. Bu uç akünün artı ucu olacak. Akünün eksi ucunu da MOSFET'in 3 nolu bacağına bağlayacağım. MOSFET'in 3 nolu bacağına akünün eksi kutbu, şok bobininin diğer ucuna da akünün artı kutbu bağlandı. Devremizin bağlantılarını gerçekleştirdik. Şimdi test yapmak için transformatörün 220 volt girişlerine bir adet lamba lehimleyeceğim. Lambayı transformatörün 220 uçlarına bağladım. Şimdi devremiz aküye bağlantı yapmak için hazır durumda. Şimdi testine geçelim. Öncelikle şu şekilde testini yapalım devremizin. 12 volt 7 amperlik bir akü bağlayacağım. Öncelikle devrenin eksi ucunu aküye bağlıyorum. Devrenin artı giriş ucunu da yine akümüze bağlıyorum. Gördüğünüz gibi LED ampulümüz ışık verdi.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere tek MOSFET'li bir invertör devresi gerçekleştirdik. Video umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.